Yaşanmış ibretlik kıssa. Ben öğretmen Züleyha. Boluluyum, fakir bir ailenin kızı olarak zor şartlarda okudum, öğretmen oldum. İlk tayinim Malatya Pütürge'ye çıktı. Üç yıl dağ köyünde görev yaptım. Beni hayatımda görmediğim ve göremeyeceğim ilgi, alaka ve şefkatle bağırlarına bastılar. Okulun küçük bir tek odalı lojmanına yerleştim ama bir gün bile orada yatmadım. Köyün merhamet meleği İmmihan teyze ve yaşlı kocası Derviş amca bizde kalacaksın, seni asla yalnız bırakmayız dediler. Evlatları oldum. Evin kızı oldum. Bildiğiniz bir evin kızı nasılsa aynen ben de öyleydim. Yedirdiler, içirdiler, hastalandılar, ağladılar, güldüler, bunların hepsini beraber yaşadık. Onlar yarım Türkçe ile bana ana baba oldular. Ben de yarım Kürtçe ile onlara sırdaş oldum, yoldaş oldum. Üç yılın sonunda tayinim memleketime Bolu'ya çıktı. Ayrılığımız ağıtlarla, gözyaşlarıyla oldu. Bolu'ya yuva kurdum, evlendim. İmmihan anama davetiye gönderdim. Davetiyeye çeyrek altını bantlamış bana gönderdi. Ailem şok oldu. Bu nasıl vefa? Bizim buralarda pek görmediğimiz şey dediler. Çok ama çok duygulandım. Bir zaman sonra oğluma hamile kaldım. İmmihan anaya etmiyor. Ben kızıma söyleyeceğim, o da sana mesaj atacak. Dedi, tamam dedim. Hamileliğim süresince yazdım, çok iyiyim. Biraz rahatsızım ama önemli bir şeyim yok. Sürekli yazdım, hep güzel cevaplar aldım. Oğlum doğdu. yirmi günlük oldu. Adını Bolulu babam Ahmet ile Pütürgeli Derviş babamın adı olan Ahmet Derviş koydum. Bu kez görüntülü arayayım, İmmihan annesine torununu göstereyim dedim. Görüntüde genç bir kadın. İmmihan ana dedim. Kaybettik dedi. Yıkıldım. Nasıl, ne zaman dedim, dört ay oldu dedi. Ben aylardır kiminle yazmıştım peki dedim. Kızı, anam dedi, Züleyha hamile, hastalığımı, perişan olduğumu sakın söylemeyin. Üzülür, hamileliğine çocuğuna zarar gelir. Ben yazıyormuş gibi yapın. Ölürsem de doğum yapana kadar gizleyin. Bir gün buraya gelirse mezarımın taşına elindeki tebeşirle ben geldim yazsın yeter. Tırnak işareti. Ya Rabbim! Bu nasıl bir metanet, bu nasıl bir şefkat, bu nasıl bir azamet? Pütürge'nin kızı olmuş Züleyha öğretmen, bu dar ule rıfat olan topraklar senin memleketin. Acılar, zorluklar, gurbet yolları beklemiş anaların ayak izleriyle doludur Pütürge.
Bu insanlar yürekte iz bırakır. Gönülde söz bırakır. Ardından köz bırakır. İşte böyle bir yaşam hikayesi dostlar. Bir ay önce kaleme alayım dedim. Züleyha öğretmen evladına süt veriyor, belki üzülür zarar verir dedim. Boşluğuma geldi, telefonunu kaydetmedim, kayboldu. Eğer bu satırları okur irtibata geçerse İmmihan ananın mezarına ben de gideceğim. Ana karnında bir bebeğe zarar gelmesin diye, hastalığını, acısını ve ölümünü bile gizleyip bağrına basan toprağımın tüm analarının ayaklarından öpüyorum. Ömür boyu yollarınız İmmihan analarla, derviş amcalarla kesişsin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.